Nietzsche'de e, bir üst insan var, bir de üstün insan var. Üstün insan Nietzsche'nin kafa bulduğu tip. Üst insan ideal insan tipi. Aslında bu kavramlar tırnak içinde ama bunun altını özellikle çiziyorum. Bu kavramlar biraz bizimle ilgili kavramlar. Ee, özellikle üst, üst insan kavramı bizimle çok ilişkili bir kavram. Yani insanı kamil dediğimiz tipi kastediyor aslında. İnsanı kamil tipine benzer bir insan tipini kastediyor. Üst insan derken. Ee, üstün insan derken e, üstün insan, bu kavramlar Türkçe'ye böyle çevriliyor. Türkçedeki karşılıkları biraz e, farklı. Yani üstün insan deyince belli, bizim zihnimizde oluşacak şey belli. Ama onun kastettiği şey şu, e, kendisine e, üstün yükümlülükler yükleyen, e, üstün özellikler atfeden kendisine e, veya kendisinde üstün özellikler vehmeden insan tipi. Bunlarla dalga geçiyor. Yani bu insan tipi kim? Avrupalı. Kim? Modern insan tipi. Dolayısıyla bu üstün insan tipi insanlığı kurtarmak için çıktı yola, tırnak içinde. Uygarlık e, misyonu, uygarlaştırma misyonu, civilizing mission onunla çıktı. Dolayısıyla barbarlar var, uygarlar ve barbarlar var. Dolayısıyla Avrupalılar uygar, Avrupalıların dışındakiler barbar. Dolayısıyla bu uygarlık götürecek barbarlara filan. Dolayısıyla üstün insan kendisini öyle görüyor. Kendisini diğerlerine göre üstün görüyor filan. O yüzden e, Nietzsche bu insan tipini aşağıladı. Zaten aşağılık biri belli zaten.